Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Tam yayına girerken böyle yorumlar bölümünü o esnada görebiliyorum. Yayın esnasında yorumlarınıza bakamıyorum. Fatih Bey, Fatih Gültekin şöyle bir şey yazmış. Eralp Bey, bana bir daire almama vesile oldunuz. Bilgilerinizden dolayı Allah razı olsun. Sevgiler, saygılar. Hayırlı uğurlu olsun. Vesile olmuş olmaktan dolayı çok mutlu oldum. Beni çok motive eden bir mesaj oldu. Fatih Bey, çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda beni de bilgilendirdiğiniz için. Ne mutlu ki bana bu şekilde vesile olabiliyorum. Bazı insanlara demek ki yaptığımız işin bir karşılığı var. Bunu görmek de elbette sevindirici. Şimdi sevgili dostlar başlayalım bakalım. Yani haftalık bazda dün söylenebilecek her şeyi aslına bakarsanız söylediğimi düşünüyorum. Elimdeki %25 nakitle bekliyorum. Şu anda Bitstamp'ta 20.000 seviyeleri denenmiş gözüküyor. Benim trading yaptığım şeyde Binance'te 20.100 seviyelerine geldi. Henüz almadım. 20.000 ile 18.000 aralığından o %25'lik nakdimi de kullanmak niyetindeyim. Tabii ki olabildiğince 18.000'e yakın bir yerlerden almaya çalışacağım. Henüz almadım arkadaşlar. %75 varlıktayım. Eğer bir takım tepki rallileri olabilirse ama 18'den sonra ama buralardan o tepki rallilerinde biraz biraz en azından ortalamamın üstüne çıkmış Bitcoin'lerden de biraz biraz satıp elimdeki nakdimi arttırıp aşağılardan daha da alıp maliyetlerimi düşürmeye çalışacağım. Ama tekrardan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Buralardan aldığım pozisyonlar kısa vadeli long pozisyonlarda değil, kısa vadeli trading için alınmış pozisyonlarda değil, orta vade ve uzun vade için alınmış pozisyonlar arkadaşlar. Ben buraların, bu bölgenin iyi maliyet seviyeleri olduğunu ve bir sonraki trendin de dip seviyelerinin bu civarlar olduğunu inandığım için alıyorum. Ama bu civarlardan yapılan maliyetlerin ne kadar sonra işte katma değer katacağını, bana karlılık yazacağını şu anda kestirebilmem mümkün değil. En azından yaz aylarında yazmayacağını biliyorum. Yaz aylarında en fazla daha da iyi seviyelerden maliyet yapmak için böyle birazcık tepki rallileri olduğunda satıp aşağıdan tekrardan yerine koymaya çalışacağım. Yaptığım hareketleri de sizlerle paylaşacağım. Ama dediğim gibi bu alanlar evet riskli alanlar, evet daha aşağı seviyeleri deneme şansım söz konusu. Ama benim için mesela 18.000 seviyelerinden de aldım. Bu esnada bu beklediğim yatay hareketler, yatay hareketlilik olması durumunda da işte bu dediğim gibi tepki rallilerinde birazcık sattım, biraz daha aşağıdan yerine koydum falan. Bu stratejilerle burayı devam ettirdiğim müddetçe en kötüsü oldu, daha aşağı seviyelere geldik. Tamam, mümkün elbette.
Ve terste kaldık. Dediğim gibi orta ve uzun vade aldığım için bunları, yani ne kadar terste kalabilirim? 6 ay mı? Peki, kabulüm. Stratejimi zaten bu riskleri kabullenerek oluşturuyorum arkadaşlar. Yani zaten finans piyasalarında riskleri kabul etmeden bir işlem yapıyorsanız terste kalırsınız. Ve kısa vade için şu anda evet tepkiyi aldıktan sonra girmek daha mantıklı olabilir. Kısa vadeli trading için trend kendini teyit ettiğinde almak daha mantıklı olabilir. Ama ben orta ve uzun vade için iyi maliyet yapmayı bunlardan daha iyi olarak düşünüyorum. Trading yapsam beklerdim. Ama buralardan maliyetin ben orta ve uzun vadede bana kazandıracağını düşündüğümden pozisyon alıyorum ve şu anda altcoin'lere dokunmuyorum. Altcoin'leri de zaten bugüne altcoin'lere ayıracağımı söyledim. Altcoin'lerden bahsedeceğim ama temel anlamda da arkadaşlar yani işler gerçekten hiç iyi gitmiyor, onu söyleyeyim. Birazdan birkaç tane göstergeden bahsedeceğim. Zaten başlıkta da bahsettim. Sonra da altcoin'lerden bahsedeceğiz. Günlük baktığımızda şurası 200 haftalık hareketli ortalama kırmızı çizgi arkadaşlar. Bunu nasıl oluşturuyoruz? Dün de söylediğim gibi normalde günlükte bu çıkmaz. 200 günlük ortalama çıkar. Ama gelirsiniz buraya. Şu mesela benim hareketli ortalamam. Burada inputsa 1400 yazarsanız 200 haftada 1400 gün olduğu için 1400 yazarsanız 200 haftalık hareketli ortalamayı 200 günlük hareketli ortalama 200 haftalık hareketli ortalamayı günlük tablonuza uygulamış olursunuz. Şu anda 200 haftalık hareketli ortalamanın çevresinde bir trading range'in oluştuğunu görüyoruz. Bu hafta en azından şu 200 haftalık hareketli ortalamanın yani 22.300 seviyesinin üstünde bir haftalık kapanış gelse gerçekten iyi olur. Daha haftanın kapanmasına 2,5 gün var. Dolayısıyla hani şu anda zor ihtimal gibi gözüküyor ama hafta sonuna gireceğiz. Hafta sonu en azından küresel piyasaların etkisi olmayacağı için böyle bir hareketlilik görmek de beni şaşırtmaz. Temennim en azından bu hafta 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kapatıp bu alanda daha da kuvvet oluşturmak piyasa açısından. Açıkçası temennim bu. İzleyeceğiz, göreceğiz bakalım ama her senaryoya hazırlıklıyım. Hep anlattığım gibi arkadaşlar daha aşağı seviyelerde 18.000 seviyelerinde maliyetlerimi arttırmaya çalışacağım. Hep dediğim gibi. Yani şu anda küresel piyasalardaki en önemli pozitif korele hareket ettiğimiz Nasdaq. Nasdaq'ta da kısa vadeli trend aşağı devam ediyor. En azından 10.800 seviyesi altımızda bir destek olarak duruyor. Teknik bir destek ama burada da Golden Pocket'e çok yakınız. Açıkçası buraya yaklaşmış olmamız evet burayı deneme ihtimalini arttıran bir faktör olsa da burası önemli bir destek olacağı için onun da altında işte 200 haftalık hareketli ortalama var. Bunlar Tabii burada hafta sonları olduğu için 200 haftalık hareketli ortalama tam manasıyla BTC'deki kadar böyle legit oturmaz, onu söyleyeyim. Ama yine de hani o seviyelerde olduğunu bize gösteriyor. Golden Pocket ve 200 haftalık hareketli ortalamaya yaklaşmış durumdayız. Nasdaq'ta bu teknik göstergelerin BTC'den de daha iyi çalışma ihtimalinin daha mümkün olduğunu düşünüyorum. Tabii ki hani şu anda Nasdaq'ta küresel piyasalarda teknik tablolara göre bir hareketlilik yok, kabul ediyorum. Ama en azından bu kritik alanlar, yani böyle düzeltmelerde bu alanlarda Nasdaq'ta alıcıların aktif olacağını bana düşündürüyor. Böyle bir şey olması durumunda aynı paralel tepkiyi BTC'de de görmemiz mümkün. Bu ne anlama gelir? BTC'de 18 binleri deneyecek bir hareketlilik aşağıya doğru devam eder iken Nasdaq Golden Pocket'e gelir ise Nasdaq'ın Golden Pocket'ten alacağı tepki BTC'de de Fibonacci 0.786'dan yani 18.000 seviyelerinden bir tepkiye dönüşebilir. Oldukça mümkün bir senaryo olarak görüyorum bunu arkadaşlar. Şimdi BTC'de temel faktörlerden bahsedelim. Yani korelasyon anlamında negatif bir durumdayız. Daha aşağısı gözüküyor Nasdaq tablolarında. Bu negatif. Bugün sadece çok kısa vadeli bir pozitiflikten bahsetmek mümkün ama diğer anlatacağım verilerin hepsi negatif aslına bakarsanız. Bunlardan bir tanesi halen evet dün bahsettiğim gibi açık pozisyonlar Deribit borsasında, yani kurumsal yatırımcıların pozisyon aldığı vadeli borsasında açık pozisyonlar düşüyor. Yani daha az oyuncu buralarda işlem alıyor ama bu az oyuncular hala short tarafındalar arkadaşlar. Bunu bize hem funding rate gösteriyor hem de long short ratio gösteriyor. Evet, long short ratio'ya göre biraz daha azalmış durumdalar ama hala büyük oyuncular vadeli tarafında short pozisyondalar. Skew indekse baktığımda opsiyon borsalarında da açıkçası gün açıldığından beri short pozisyonların ağırlıkta olduğunu ve artmakta olduğunu görüyoruz. Perakende yatırımcılarda funding rate şu anda negatif. Buna daha kısa vadeli baktığımızda gerçekten likidasyon hazırlığı sinyalleri veren bir negatiflik mümkün. Kaldıraç oranları da çok yüksek. İşte bu mesela tek pozitif olarak, yani pozitif etkisi olabilecek bir şey olarak konuşulabilir. Yani bu perakende yatırımcının long pozisyonları bu funding rate oranlarına bakıp kaldıraç oranlarının da yüksek olduğunu görünce bana buralardan, bu seviyelerden bir tepki rallisi görmemizin mümkün olabileceğini söylüyor. Tabii ki hani işte hafta sonuna kadar mesela 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde bir haftalık kapanış gelmesi için alınacak bir tepki bile bu funding rate'i nötralize eder. Yani buradaki shortları tasfiye edecek bir hareket olabilir. Bunun vesilesiyle haftayı da 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kapatabilirsek ne kadar güzel olur. Tek kısa vadeli, diğerleri kadar da büyük Faktör olduğunu düşünmediğim pozitif faktör bu. Büyük oyuncuların ama short tarafında olması hala negatif olarak değerlendirdiğim bir şey. Bir negatiflikte ne dedik? Nasdaq korelasyonu. Nasdaq'ta da düzeltmeye devam edecek gibi gözüküyor. En azından Golden Pocket'e kadar. Yine çok önemli on-chain göstergelerden bir tanesi olan benim için borsalardaki balina rasyosu, Exchange Whale Ratio. Burada da yine 0.6 seviyesi benim riskli alanım, oraya doğru bir eğilim görüyoruz açıkçası. Şimdi bir yatay hareketlilik var ama bunu bir risk olarak söylemeliyim. Dün daha az riskli gibi gözüküyordu. 24 saatlik ortalamayı aldığımızda düşüyordu. Bugün tekrardan burnunu çevirmiş. Hatırlarsanız arkadaşlar dün aşağı yönlü burnunu çevirmesinden dolayı bu daha hantal olan ortalamanın 0.90 olması evet bir risk ama bunun nötralize olması mümkün demiştim. Ama burada tekrardan burnumuzu kaldırdığımızı, yani rasyonun tekrardan döndüğünü, yani borsalardaki balina aktivasyonunun arttığını görüyoruz. Zaten bunu daha hantal olan ortalama 72 saatlik ortalama da teyit ediyor. Dolayısıyla balina rasyosunda, balinaların borsalardaki hareketliliğinde şu anda yine bir ekstrem artış var ve çok riskli yerlerdeyiz. Bu ortalamada 0.90 riskli, burada ise 24 saatlik ortalamada ise 0.6 riskli. Şu anda burada 0.59'dayız. Burada ise tam olarak 0.90'dayız. Dolayısıyla çok riskli seviyeler bunlar bu metrik açısından. Yani şu anda borsalarda balinaların tedirginliğinden dolayı satmak üzere borsalarda aktif bir şekilde BTC'lerini tuttuklarını görüyoruz. Miner Position Index'te de bir neutralize, yani bir nötralize olma, yani bir işte nasıl bunu <laughs> çevireceğimi bilemedim. Yani biraz durulma beklediğimi dün söylemiştim ama bu beklentim çerçevesinde olmadı. Madenciler de satmaya dünden beridir devam ediyor arkadaşlar. Ve Hash Ribbon'la beraber izlememiz gerektiğini söylemiştik. Dün mesela burada nötralize olmasını beklememin sebebi Hash Ribbons'ın da yukarı dönmesiydi. Bu sarının yukarı dönmesi, kırmızının üstüne çıkması pozitif değerlendirdiğimiz bir şey. Aşağı burnunu çevirmesi negatif değerlendirdiğimiz bir şey. Bunun da burnunu aşağıya çevirmesi, aynı zamanda da MPI verisini, yani Miner Position Index'in yükselmesi, madencilerin de şu anda bu verileri birbirini teyit etmek için kullanıyorum. Madencilerin de satma eğiliminde olduğunu bana söylüyor. Dolayısıyla arkadaşlar bir haftalık kapanışa doğru bir tepki rallisi yaratabilecek negatif funding, perakende yatırımcıların negatif fundinginden başka sizlerle paylaşabileceğim gerçekten pozitif bir gösterge şu anda piyasada yok. Negatiflik çok daha baskın bir durumda. Bu da bana 18.000 seviyelerinin denenmesinin çok mümkün olduğunu söylüyor. İzlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada pazartesi itibariyle bir tatile çıkıyorum arkadaşlar. Tatilde, yani pazartesi günü zaten yolda olacağım için video çekemeyeceğim.
Ama Twitter sayfamı lütfen takip edin. Gerekli görmem durumunda Twitter'dan güncellemelerimi yapacağım. En azından önümüzdeki hafta ama haftalık değerlendirme için en azından kısa da olsa bir video çekeceğim. Muhtemelen salı günü olacak. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Sizleri bilgilendirmeye, gerektiğince bilgilendirmeye devam edeceğim ama günlük video çekemeyeceğim. Haberdar etmek istedim. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım haftalık kapanış 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde gelir ve biraz en azından piyasaya böyle bir durumda güven vermiş olur. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Hayırlı günler diliyorum.